Hangi partinin Türk milliyetçisi gerçek Türk milliyetçisi ve
Bu hükümet ben sana yol yaptım diye benim gözüme sokamazsın. Bu senin asli görevin. Ben sana vergi verdim. Sen kendi cebindeki maaş, Cumhurbaşkanlığı maaşınla mı yaptın yolu? Hayır. Altındaki makam arabasını ben verdim. Koalisyon hükümeti kuruldu. Abdullah Öcalan yargılandı. İdam edilmesin imzasını atan kişi Devlet Bahçeli'dir. Rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu değerli bir adamdı. Milliyetçi bir adamdı, vatansever bir adamdı. Bu adam dedi ki bazı şeyler kanıma dokunuyor. Maraş mitinginde dedi ki Sivas'ta bunu açıklayacağım dedi. Sivas'a götürtmediler adamı. Mustafa Kemal Atatürk rahmetli mezarından kalksın gelsin. Şu anki C H P'desin, ben üye olmak istiyorum. Yemin ediyorum divana verirler, ihraç ederler. Bir seçim döneminde seçim kazanmak için propaganda kendisinden olmayan terörist, FETÖ'cü, vatan haini bu yaptayı söyledi. AK Parti bunu uyguladı. A K P diyor yani geçmiş Türkiye böyleydi. Ben de diyorum ki bin beş yüz sene önce Fatih Sultan Mehmet dünya devi, çağ kapatmış, çağ açmış, ata biniyordu. Ben ondan daha büyüğüm. Niye benim arabam var? Ama kimlerin FETÖ'cü olduğunu biz biliyoruz. Kimlerin vatan haini olduğunu biz biliyoruz. Kimler Balyoz Ergenekon döneminde hain dediniz, Zekeriya Öz'ü atadınız, benim özel savcım zırhlı araba verdiniz. Şimdi dediniz ki biz yanıldık, Zekeriya Öz vatan hainiymiş, kırmızı bülten çıkartıp arattırdın. İki yüzlülüktür bu. Biz de dedik ki H D P sen belirleyemezsin. Burası misak-ı milli sınırlar içerisinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti Türkiye'nindir, Türklerindir. Bunu hiçbir bölücü örgüt veya onun payandası veya uzantısı Türkiye'nin en önemli Cumhurbaşkanlığı gibi bir makamı kilit nokta olamazsın, kilit ben olurum dedik ve dediğimiz her şey gerçekleşti. Kilit parti biz olduk. Ya Kurtuluş Savaşı zamanından çıkmışız biz. Yoksulluk, askerin ayağında çarık yok. Köylü vatandaşın iki çuval unu varsa bir çuvalını askere vermiş, bir savaş kazanmışız. Ülkenin her yerine demir ağlar döşemiş Mustafa Kemal Atatürk. O yoklukta. Mustafa Kemal Atatürk bu yoklukta bunu yaptı. Sen şu an yirmi birinci yüzyıldasın. Türkiye'nin öyle bir kaynakları olduğu halde bana yaptığın şu kadar bin kilometre kare yolu konuşamazsın.